Merhaba, ben Yasemin Karakaya. Mindset Her Şeydir podcast'ine hoş geldiniz. Bu podcast serisinde mindset kavramının yetenek ve başarıda, sporda, iş yaşamı ve liderlikte, romantik ilişkilerde, ebeveyn ve öğretmenlikte nasıl etkin olduğu üzerine hayattan örneklerle anlamaya ve öğrenmeye çalışacağız. Bu podcast'te kendinizle ilgili bir inancın hayatınızın büyük bir bölümünü nasıl yönlendirdiğini fark edeceksiniz. Potansiyelinizin önündeki engellerin neler olduğunu keşfederek düşünce tarzınızı hayatınızda nasıl kullanabileceğinizi öğreneceğiz. İnançlarınız ve siz hazırsanız başlayalım.
Merhaba, Mindset Her Şeydir podcast'inin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kendinizi verici bir insan olarak görür müsünüz? Bu konuyu bir an düşünmenizi istiyorum. Çoğumuz bu soru karşısında üzerine biraz düşününce gizli bir değiş tokuş sistemi içinde olduğumuzu fark eder. Çok azımız bir şeyi hiç karşılık beklemeden, yani sevgi, para, takdir veya başka şeyler beklemeden içtenlikle veriyoruz. Karşılık beklemenin ne sakıncası olduğunu sorabilirsiniz. Bence hiçbir sakıncası yok. Fakat yalnızca almak için veriyorsanız ne kadar kırılgan olabileceğinizi düşünün. Çünkü almak istediğiniz şeyi, yani verdiğiniz şeyin karşılığını alamadığınızda duygusal durumunuz değişecek ve bu durum kendi içinizde öfke yaratacaktır. Bu konu kendi üzerimde çalıştığım ve beni derin düşüncelere sevk eden bir konu. Benim için içtenlikle vermek yalnızca fedakarlık değil, aynı zamanda bana kendimi iyi hissettiren bir duygu. Hayatta öğrenmemiz gereken en önemli hayat derslerinden biri nasıl verebileceğimizdir. Çünkü burayı tam olarak algılayamadığımızda kendi sınırlarımızı ihlal ediyoruz. Sırf iyi insan olmak adına herkesin yardımına koşuyoruz mesela. Kendimiz yardıma ihtiyaç duyduğumuzda kimse yanımızda değilse hayata küsüyoruz. Oysa burada sormamız gereken soru, ben verdiğimi sanırken nerede yanlış yapıyorum ya da yaptım sorusudur. Eğer ilişkilerimizde alma verme dengesini koruyamazsak insanları kendimize borçlandırırız. Bazen de kurtarıcı rolüne gireriz ve gerçek şu ki kimse kendini yanında borçlu ve güçsüz hissettiği kimseyle vakit geçirmek istemez. Biliyorum, bize kültürel olarak hep vermemiz gerektiği öğretildi. Toplumumuzda büyümenin ve vermenin sırları kendisine gerçekten öğretilmiş çok az insan vardır. Hiçbir karşılık beklemeden sevgiyle verdiğimiz zaman çoğu kez düşünebileceğimizden daha fazlası bize geri döner.
Fakat bunun için ilk öğrenmemiz gereken şey gerçekten gönülden vermenin ne demek olduğunu öğrenmektir. Fakat bunu yaparken adil olmayı ve kendi sınırlarımızı korumayı da ihmal edemeyiz. Çünkü kendi sınırlarımızı koruyamadığımızda içimizde öfke, hayal kırıklığı, değersizlik, büyüyememe gibi birçok durumla karşı karşıyayız demektir. Birilerine bir şeyler verirken sürekli olarak bir şeyler bekliyorsak hayatımızın büyük bir bölümü dünyanın bize karşı adil olmadığını düşünüp üzülerek geçiririz. Sınırlar belirlemek olgunlaşmanın büyük bir bölümünü oluşturur. Sınırlarımız olmadıkça gerçekten sevemeyiz. Çünkü diğer türlü mecburiyetten ötürü veya suçluluk duyarak severiz. Sınırlarımız olmadığında her ne yaparsak yapalım gerçekten verimli olamayız. Kolayca yıkılırız, dağılırız. Hedeflerimiz sınırları olan ve gerektiği zamanlarda hem kendine hem de başkalarına karşı sınırlar belirleyebilen bir karakter yapısına sahip olmaktır. Doğru tanımlanmış, dürüst ve hedefe yönelik bir karakter yapısını geliştirmek sınırlar oluşturmayla mümkün. Tekrar gönülden verme konusuna dönecek olursak, gönülden verdiğimizde bunu isteyerek bir başka kişinin hayatını zenginleştirmenin bize verdiği keyifle yaparız. Bu şekilde vermek hem veren hem de alan için yararlıdır. Alan taraf korku, suçluluk duygusu, utanç veya kazanç beklentisiyle verilen armağanların beraberinde getireceği sonuçlar hakkında endişelenmeden bu armağanın tadını çıkarır. Veren kişi ise çabalarının birisinin esenliğine katkıda bulunduğunu görür ve böylece özgüveni artar. Gönülden vermenin şefkatli halini Marshall Rosenberg'in Şiddetsiz İletişim kitabında bulunan Ruth Bobermeyer'a ait şarkı sözleriyle ifade etmek istiyorum. Benden bir şey aldığında, sana bir şey verdikçe, yaşadığım coşkuyu anladığımda asıl o zaman hissediyorum bana neler verdiğini. Ve sen de biliyorsun tüm verdiklerim bana borçlu kalman için değil, yaşamak istediğim için sana duyduğum sevgiyi. Verileni incelikle kabul etmek belki de vermenin en güzeli. Asla ayıramam ne onu ne berikini. Bana bir şey verdiğinde sana kabulümü sunuyorum. Benden bir şey aldığında çok şey verdiğini hissediyorum.
Sınırlarınızı koruyup gönülden verdiğiniz bir hayat inşa etmek isterseniz bana ulaşabilirsiniz.
Bu konularla ilgili destek almak isterseniz bana yaseminkarakaya.com'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki podcast'imde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.